Tüm izleyenlerimize hoş geldin diyerek ve bu güzel günde bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkürlerimizi ileterek yayına başlıyoruz.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Gördüğünüz üzere her şey hazır. Hangi tarafta olursanız olun, eğlenceli geçmesini umut ettiğimiz bir mücadele bizi bekliyor. Seslerin ve renklerin büyüleyici tablosunda heyecan gittikçe yükseliyor. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Müsabaka başladı. Kayserispor Mısır'a karşı. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Messi ve pasa müdahale geldi. Kayserispor tekrar deneyebilir. Maradona sadece kaleci kaldı. İşte şans. Yeniden deniyorlar. Bir şans daha. Muhteşem bir gol.
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
Şaşırmaya hiç gerek yok. Oradaki amacı belliydi.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep. Aklında kaldı herhalde.
Kayserispor bunu beklemiyordu. Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar? Ortaya müdahale geldi. Korner. Mısır ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Salah! Gol geldi. 2 oldu. Daha yeni başladık. Evet, kaçınılmaz son. İşler epey kolaylaştı.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Maradona. Faul tehlikeli bir bölgede geldi. Hakemin ilk kartı çıkarması uzun sürmedi. Evet, hedefi ne olacak göreceğiz. Göz korkutan bir deneme.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Kayserispor kalesinde şimdiden 2 gol gördü. Maçın geri kalanı onlar için hiç kolay olmayacak. Fabian Ruiz. De Bruyne. Değerli bir fırsat. Fabian Ruiz. Güçlü ve kararlı. Muazzam bir savunma. Güzel vurdu. Ve top boşta kalıyor. Hedefini bulamadı. Ve top takıma geri dönüyor. De Bruyne. Zorlu bir mücadele oldu. Rüdiger müdahalesi sonucunda rakibe serbest vuruş hediye ediyor. Ve sarı kart alıyor.
Gereksiz bir fauldü gerçekten.
Pasını verdi. De Bruyne. Pas yerini bulamadı.
Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence. Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol.
Tempo yükseltebilirler. Can sıkıcı bir durum. Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. Fabian Ruiz yakalayabilir. Maradona! Rodri. Kolo Muani topun peşini bırakmıyor. Fabian Ruiz. Maradona.
Pas isabetsiz. De Bruyne. De Bruyne. Ve top ortada. Messi. Palmer. Hedefini bulamadı. 30 dakikayı geride bıraktık. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Daha iyi paslar gördük. De Bruyne. Maeda. Diğer kanada yolladı. Çok önemli bir müdahale. Kolo Muani. Şut şansı. Ve top ağlarda. Fark 1'e indi. Ufukta beraberlik. Belki de galibiyet olabilir.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
The goal scorer after 36 minutes is number 12, Kolo Muani.
Kayserispor maça dönmek için büyük bir adım attı.
Bence takım geri dönüşün kokusunu aldı. Tribünler de öyle. Tam gaz devam etmeleri lazım.
Messi. Kayserispor hala geride. İlk devreyi tamamlamak üzereyiz. Vinicius Junior kurtulmayı başardı. Messi. Ve müdahale geliyor. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Büyük tehlike, bitirebilecek mi? Etkileyici bir gol. Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar. Şaşalı bir gol olmadı diye üzülmeye hiç niyeti yok.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Fark 2 oldu.
Yani artık her şey onlara. Maçın geri kalanını nasıl ele alacaklarına bağlı. Bana sorarsan baskıyı sürdürmeleri şart.
Üstten dışarıda.
Yani deneme kafasındaki plandan çok zayıf kaldı.
Çok güzel okudu.
There will be 3 minutes added time.
Açıkta kendini göstermeyi başardı. Kafa! Evet, kaleciden harika kurtarış.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Topu alıyor. Pas yerini bulamadı. Maeda. Palmer. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz.
Would the owner of a blue car parked outside the stadium gate kindly remove it, as it is about to be towed away?
İkinci yarıya santra ile başlıyoruz.
Maça dönme düşüncesine kendilerini çok kaptırıp bir hata daha yapma şansları yok. Bir sonraki gol çok önemli.
Ve şut! Ah, büyük hata! Penaltı! Bunu hiç ama hiç istemiyorlardı. Fark açmak istiyorlar. Çok rahat! Golü hanelerine ekliyorlar. Gözünü bile kırpmadan attı.
Kendinden çok emin. Kaçıracağını düşünmedi bile.
Mısır farkı 3'e çıkardı. Maeda ilerleyecek bir yol buldu. De Bruyne, Kimmi topu geri almayı başarıyor. Kafa geliyor. Ve kaleci zoru başarıyor. Olmadı, topu kaptırıyor. Maeda güzel mücadele etti. Messi köşe vuruşunu kapmayı başardılar.
Boy avantajının farkındalar. Şimdi bu avantajı kullanma zamanı.
Mısır için kontratak fırsatı. Vinicius Junior topa değil rakibe müdahale etti. Faul.
Direğin yukarısına.
Bunun sorumluluğunu alıp kendisini geliştirmesi lazım. Bu mesafeden ve açıdan gol bekleyen yoktur.
Pas isabetsiz. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Geçmeyi başardı. Kaleciyle karşı karşıya. Ve rakibini yere indiriyor. Karar penaltı. Kayserispor rakibine fırsatı altın tepside sunuyor.
Substitution on the field, number 11, Palmer.
Evet, farkı arttırmayı deneyecekler.
Coming on to replace him is number 14, De Bruyne.
Kurtarıyor. Kötü bir penaltı.
Daha iyi bir penaltı fena olmazdı. Ama kafalarını dik tutup maça devam etmeleri gerekiyor.
Kayserispor için güzel bir karşı atak şansı. Vinicius Junior. Çok yukarıdan.
Savunmayı geçmeye çalışmak aynı şeyi tekrar tekrar denemekten iyidir diye düşünüyorum. Anlayana.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale.
The attendance for this match was 71,898.
İkinci yarının ilk 15 dakikası tamamlandı. Müdahale hiç gecikmedi. Uzun menzilli bir top. İyi okudu. Etkili bir hamle. Maradona. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi şut deneyecek. Üstten dışarıda.
Evet, durumu anlamak için sağ kenarına bakmak yeterli.
Substitution on the field, number 38, Maeda.
Kayserispor bir başka değişiklik daha yapıyor.
Number 29, coming on the field, number 24, Lorenzo Insigne.
Kayserispor bir değişiklik daha yapıyor.
Number 3,
Geriye son değişiklik hakları kaldı. Şahane bir müdahale. Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi.
substitution on the field, number 5, Rodri. Coming on the field is number 18.
Fabian Ruiz yerde kaldı ama oyun devam ediyor. Aradan bir pas. Ağır baskı meyvelerini verdi. Fabian Ruiz skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki.
Vinicius Junior. Enfes müdahale. Kaluzinski. Sert bir hamle geldi, çok sert. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Ani bir kontratak şansı. Fabian Ruiz. Maçın son 15 dakikasına girmek üzereyiz. Ve kendini yerde buluyor. Ah, kötü düşüyor. Karar faul. Suçunu biliyor. Sarı kart.
Bazen beklenmedik bir faul bile oyunun seyrini tamamen değiştirip maça yeni bir perspektif katabiliyor.
Direğin yukarısına.
Bu homurdanmaları hepimiz bekliyorduk. Denemek zorunda hissetmiş olmalı.
Djiku kale vuruşunu yakaladı. Yakalayabilecek mi? Şut deniyor. Ve ileri oynadı. Hernandez. Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi. De Bruyne. Kaluzinski. De Bruyne. Kolo Muani. Maradona. Fabian Ruiz. Vinicius Junior. Kimmi alanını inatla savunuyor. Hakem düdüğünü çaldı. Acaba ne karar verecek? Hayır, hakem ceza sahasının dışında diyor. Rüdiger direkt kırmızı kart görerek oyun dışı kaldı.
Yani bana sorarsan tek diğer seçeneği öylece durup rakibe izin vermekti. Bunu seçmesi mümkün mü?
Top boşta. Kolo Muani. Kimmi. Çok güzel gördü. Offside tuzağından sıyrıldı. Vurdu gönderdi. Top ağlarda. Artık mücadele değil, gösteri izliyoruz. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli. Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
Aman kötü yakalandılar. Diogo Costa zorlanmadan kontrol etti.
Kimmi. Kolo Muani ilerlemeyi başardı. Kolo Muani.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Maradona. Bayrak yok.
6 added minutes has been indicated.
Kafa topuna çıkıyor. Ve gol! Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Kimin muazzam...
Evet, şut şansı ve top kontrolden çıkıyor. Vinicius Junior boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Tehlike yaratabilir. Maradona! Top boşta. Bakalım ilk kim yetiş? Arkası gelecek mi? Bu fırsattan sonuç çıkmıyor. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Birbirinden farklı iki takımın hikayesini izledik. Biri durdurulamazken diğeri sahada farkındalıktan bile uzak bir oyun sergiledi. Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Volunteers for each block, please report to the staff room immediately.
Gerçekten tek taraflı bir maç oynandı. Oyuncular yeterli birliği ve beraberliği gösteremedi ve zayıf bir performans sergilediler.
Yorumcu arkadaşıma teşekkür etmem gerek. Taraftarlar stat'tan ayrılırken bizim de yayına veda etmemiz gerekiyor. Herkese iyi akşamlar.
Ben de teşekkür ederim.